Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Beni tanımadan arkamdan ileri geri konuşanlara bir şey demiyorum. Bilirsiniz ki köpekler de tanımadıklarını havlarlar.
Soyunma odasına doğru gidiyoruz. Allah'tan bizim takımda siyahi oyuncu yok.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ağlama duvarı mı lan burası?
Yüzümüze görünen maskeler. Dost dersin gün gelir yaşamına kasteder. Yol veririz güneşe de kapanır perdeler. Rüzgara karşı koşarım, herkes seyreder.
Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan?
Don't mess with my crew. Oh no. Nice piece of work.
Beni sattı.
YBJ.
YBJ.
Yazık kafana.
Oh my God!
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen gelsin. Kendine güvenen, güvenen, güvenen.
I wanna boo boo boo, but don't get that ta ta ta, chocolate la la.
I wanna but I'm broken hearted.
Osurdun mu bro? Osurdun bro. Kokuttun bro. Ne? İyi halt yedim bro. Fuck you bro. Ah.
Cause mama, I'm in love with a criminal, and this type of love isn't rational. Mama, Please don't cry, I will be alright.
Piti piti herkes gibi o da gitti.
Gel parçalarsın bütün doğruları, ben hayalimde sadece.
Ormandayız, her an bir hayvan çıkabilir. Mithat çık. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm think looking for a come up. This is free.
Encore sur de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse.
Aradım dedim öldünüz mü? Ölmemişler. Dedim problem yok. Öldürmeyen acılar güçlendirir.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Baba bana iPhone 6 alsana. Hak edersen alırsın. Hake. Baba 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 baba.
Yes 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 yes. Yes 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 yes.
Allahu Ekber.
Kendine iyi bak. Bugün biraz üzgünüm. Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın da yan gözlerinin renk.
Ben mi Spiderman? Sen hangisini istiyorsun?
Spiderman.
Dur! Kimsin sen?
Spiderman.
Aa kardeşim hayırdır, hapse mi girdin ya? Ulan Faruk, ulan Faruk, çıkarın lan beni, ulan Faruk var ya.
Önce sen bir adam ol.
Çıkarın beni, çıkarın.
Önce bir adam ol, bak beni dinle.
Ben sana göstereceğim. Bak, olmuyorum lan.
Adam ol.
Olmuyorum lan adam, olmuyorum.
Adam olamıyorsan bacım ol kardeşim.
Bak Faruk.
Burada bana kelime oyun yapma.
Bizim atarımız herkese gider Rakun Faruk, bekle sen bekle.
Senin atarın herkese gider de o atarın sonu
Morgda biter delikanlı. Lan bak. <laughs> Neye gülüyorsun lan, komik bir şey mi?
Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back you.
スタンド使い。スタンド使い。
ああ、いかんぞしかい。
Enes.
Efendim?
Güzel olmak suçsa gidip karakola teslim olacağım.
<laughs>